Al. Hem seni ayı yapacağım, hem de domuz yapacağım. Azılı domuz. Erkek domuzlar var ya azılı. Aynı öyle yapacağım. Çatlatacağım herkesi. Kasap. Gel buraya. Ağzını şeye sokuyor. El yüzü yal oldu bak. Yalıyor yalıyor. Yal oğlum. Temizle gözünü, temizle ha. Temizle oğlum. Temizle gözünü hadi. Temizle de düşmanlar görsün gözünü hadi. Gözünde şey varmış. Götünde de var mı? Bir götüne de baksınlar ya. Götünde bir şey var mı? Götünde bir şey var mı? Gel. Ayı. Gel bir de götünü göster. Gözünde var, bir de götünde olması lazım. Bunun gözünde götünde ne var ki ne? Ayının. Ayı yok ki. Ayı. Sen domuz yapacağım. Azılı domuz. Azılı azılı. Çatlayacak onlar.